Birkaç taneydi hatta. Ve tamamen yaptığım programların aşağı yukarı 35-40 dakikasını Bulgar zulmüne ayırıyordu. Sydney'e gittim. İşte kaçıncı sefer gidişimdi bilmiyorum. Sydney'de yine böyle programıma tabii duymuşlar. O Bulgaristan'dan göçen soydaşlarımız bayağı bir 80-100 kişilik bir kafile gelmiş. Bayrakları çekmişler. Belliler yani. Bulgaristan'dan gelen soydaşlarımız olduğu. Ben orada o yaptığım programdan sonra son derece etkilendiler. Beni davet ettiler. Evlerine gittim, misafir oldum. Ertesi günü işte kuzular, koyunlar kestiler. Allah razı olsun, o hiç unutmuyorum. Yemeklerini yedik, sofralarına oturduk. O ziyaretimden sonra Frankfurt'a döndüm. Gelemiyorum o zamanlar Türkiye'ye. Frankfurt'ta federasyonda bir de Ufuk diye bir dergi çıkarıyorduk o zamanlar. Gerçi fazla çıkmadı. Yeni Ufuk diye. Şimdi o dergiyi çıkarken bir telefon geldi. Ben dedi işte bizi evinde misafir eden kardeşimizin ismini şimdi hatırlayamıyorum, şey yapamıyorum. Ben dedi falan. O zaman tabii evinde yemek yedik, hatırladım. Buyur, ne, arzun ne güzel kardeşim? Dedi ki Ozan'ım dedi, buraya benim köylüm geliyor. Bu halter şampiyonu. Böyle böyle Naim Süleymanoğlu 2-3 kere kaçmaya teşebbüs etti. Ama şey yapamadı, kaçamadı. Bunu nasıl ederiz? Bunu becerebilir miyiz? Güzel kardeşim, buradan ağrı, Frankfurt'tan ağrı ben ne yapabilirim? Sen beni bir saat sonra bir ara dedi. O bir saat içerisinde bizim Samsun Ülkü Ocakları Başkanlığı yapmış Ali Durnaoğlu diye bir kardeşimiz vardı. Onu aradım. Dedim ki Ali böyle böyle. Durum bu. Anlattım ona. Bu işi kıvırabilir miyiz? Dedi ki zaten burada paslandık dedi. Bir bakalım buna dedi. O arkadaşlarla ben bir görüşeyim. Onları telefon ettiler. Görüştürdüm. Organize oldu. Yani uzatmayalım. Naim Süleymanoğlu'nu oradaki 4 tane ülküdaşımız takım halinde de şampiyon oldular. Sarhoş bütün takım içiyor. O gafletlerinden faydalanarak arka kapıdan fazla öyle yani her şeye de hazır gittiler ama bir şeye gerek kalmadan otelin ön kapısından değil de arka mutfak kapısından kaçırdık.
Her şeye hazır gittiler ne demek? Silahlı gittiler. Gerekirse silaha mı başvurup kaçıracaklardı?
Gerekirse öyle de alma durumu vardı. Evet, gerekirse o şekilde de yani zora kalırsak hani kaçırırken fark ederlerse filan böyle bir şeye de Girilme durumu vardı. Onları da konuştuk yani daha doğrusu.
Peki Naim Süleymanoğlu sizin için başka ne anlam ifade ediyordu ki?
Şu efendim benim ne halter bilmem ne, benim yani sporda da böyle işte güreşe filan ata sporlarına ilgim vardı.
Halter şampiyonu.
Ben halter sporunu inanın orada Naim Süleymanoğlu'yla filan bir şey yapmıyorum.
Hayır, Türklük dünyasında o tarihte bir isim olsa hani çok büyük mücadele verelim denmiş olabilir ama bir halter şampiyonu Türkiye'de de kimse tanımıyordu zaten gelmeden.
Şimdi duymadım da. Evet.
Gelmese de olurdu. Yani Türkiye bir şey kaybetmezdi o anlamda. Ama geldikten sonra Türkiye çok şey kazandı, o ayrı. Fakat gelmeseydi kimse bu niye Türkiye'ye gelmedi, niye Türkiye bunu kaçırmadı demezdi.
Demezdi.
Niye böyle bir şeye girdiniz ki siz?
Şimdi o zaman o dedikten sonra irdeledik, isim bu. Yani bayağı nedir o halter işte dünyasında bir isim, yani bir sansasyon ortaya koyacak bir isim. Bizim de derdimiz Bulgar zulmünü, mitingler yaptık 60-70 bin kişilik yadellerde, yani bu Türkiye'de falan toplamak bu sayıyı biraz zor mesele Hulki Bey. Efendim Belçika'da, Almanya'da o zamanlar mitingler yapıyoruz Bulgar zulmünü duyurmak adına. Şimdi bunu da Bulgar zulmünü duyurmanın bir meta haline getirebiliriz dedik. Ve neticede de öyle oldu. Şimdi arkadaşlarımız kaçırdı, aldık, götürdüler. Naim kardeşimizle daha ben görüşmedim de biliyor musunuz? Daha yani şeyim de yok. Daha Türkçesi son derece zayıf. Kaçırıldığı evde fotoğrafları var. Efendim çektiğimiz teyip kasetleri var. Konuşmakta zorlanıyor. Efendime söyleyeyim kaçırdık ama Naim'i kaçırdık. Şimdi üstümüze kaldı Naim. Alan yok, sahip çıkan yok. O zaman Canberra elçiliğini arıyoruz. İşte konsoloslukları arıyoruz. Ben Frankfurt'tan arıyorum. Orada Mehmet Çalışkan diye Sydney'de derneğimizin başkanı vardı. O oradan arıyor. Biz ekmek, zeytin veririz. Başka bir şey yapmayız. Şudur, budur. Böyle şeylerle karşılaşıyoruz. Çocukcağız kaldı üstümüze. Ne zaman ki işte Türkiye'de bir yerlere duyurduk, Özal'ın orada şey oldu. İşte o zaman Melbourne konsolosluğu tamam sahiplendiler ve şey yaptılar ama 3 gün Naim bizde, öyle yok.
Yani kaçırdık elimizde ama bir şey yapamıyoruz.
Bir şey yapamıyoruz. Naim'i şimdi dışarı nasıl çıkartacağız? Naim'i adamlar Sıfır Kanal diye bir kanal vardı. O zamanın parasıyla 50 bin dolar Avustralya doları teklif ediyor. 5 dakika çekime. Beni arıyor arkadaşlar. Diyorlar ki ne yapalım o zaman? Aman diyorum ya, gözünü seveyim 50 bin dolar filan namus elden gider yani. Ve elimize kaçırdık, bir de kaptırırız geri. Bütün demir perde gerisinin, yani sadece Bulgaristan'ın değil diğer ülkelerin ajanları da hep bu işin peşinde, televizyonlarda. Biz o zaman işin farkına vardık. İşte Naim Süleymanoğlu filan. Ulan biz hani böyle bazı filmler vardır ya, bir şey hırsızlık yapar, çok önemli bir şeyi evet fark ettik.
Ne yaptığımızı o zaman fark ettiniz.
Dolayısıyla öyle bir durum oldu. Ondan sonra sahiplendi işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
Peki Başbakan Özal o sırada sahiplenmeseydi, Naim Süleymanoğlu üstümüze kaldı diyorsunuz. Ne yapacaktınız? Salı verecek miydiniz?
Yok, salı vermedik de artık ne gerekiyorsa orada demokratik bir ülke olarak adını duyurmuş bir ülkedeyiz. Gitmek istemiyor. Öyle şey değil. Yani bir sürü iltica şu bu olayları var. Artık bir yol bulurduk ama Türkiye'nin sahiplenmesi çok iyi oldu. Ve hiç hayal etmediğimiz bir şekilde de buraya kavuştu. Naim'in aklından da öyle Amerika falan geçiyordu yani. Öyle <laughs> şey değildi yani. Bir şey bu.
Peki birkaç izleyicimize bağlanacağız dedim. Bir tanesi hattımızda bağlanacağız ama şunu belirtmek istiyorum. Şu anda gelen mesajlar reytinge nasıl yansıyacak bilmiyorum ama eğer sandığa yansısaydı sizin partiniz ilk üçe girerdi. İyi geceler Sayın Ertuğrul Tığlak.
Yansıyacak, yansıyacak Hulki Bey. Ya o dediklerimizi bir yapalım. Şu kara bulutları hilalin önünden bir çekelim, Allah'ın izniyle yansıyacak.
İyi geceler Sayın Ertuğrul Tığlak. Evet, hattımızda mı izleyicimiz? Ertuğrul Bey. Arkadaşlar içeride kontrol ediyorsunuz telefonları herhalde. Bir bakın bakalım, eğer varsa hattımızda bağlanalım. Yoksa da bana işaret edin. İzleyicilerimizin önünde bunları biz konuşmayalım. Teknik olarak halledelim, olur mu? Diğer izleyicimiz bağlandığı zaman işaret gelsin. Bir başka izleyicimiz Burak Doğan diyor ki, Ozan Arif'e göre çağımızda Türklüğü tehdit eden en büyük evrensel unsur nedir? Türkiye'nin dışında genel bir soru bu. Evrensel unsur nedir? Diyor.
Hulki Bey en büyük diye değil ama birçok
Aklınıza geleni söyleyin, buyurun.
evet, birçok şey var. Çünkü ben şunu gördüm. Yani Türk'ün hakikaten o malum laf, yine tekrarlamış olalım. Herkesi düşman edelim, düşman ilan edelim manasında söylemiyorum. Ama Türk'ün Türk'ten başka, Cenab-ı Allah'tan ve Türk'ten başka dostu yoktur. Allah'tan da dostluk beklemek, Allah'a dostluk yapmakla mümkündür. Bir sürü tehlike var. Türk milletinin üzerinde dönen çok büyük kara bulutlar var. Sadece Türkiye çerçevesinde düşünmüyorum.
Evet, zaten öyle söylüyor.
Bütün dünyanın, evet, dünyanın her tarafında dikkat edin.
Evrensel olarak.
Bütün zulme düşer olmuşuz ve Eritme politikası son derece dışarıdaki gördüğüm en büyük tehlikelerden birisi bu.
Anladım.
Muazzam bir şekilde asimile etme var. Biz yalnız kaldığım, yani getolaşmadan birlikte kimliğimizi muhafaza etmekte zorlanırsak yahut da bunda bir ihmalkar davranırsak erimekten son derece korkuyorum. Böyle bir şey görüyorum dışarıda gördüğüm kadarıyla. Bilhassa yurt dışında filan bunlara bilmiyorum dokunuruz herhalde. Yurt dışındaki insanlarımızın en büyük problemlerinden birisi de bu. Ama bugün Türk milletinin üzerinde süper güç denilen odakların hesapları var. Bunun dışında bulundukları, parça parça bulundukları yerde işte bir örneği Doğu Türkistan'ı alalım, efendim Kırım'ı alalım. Biz bitirilmek isteniliyoruz.
Evet, en büyük evrensel engel o diyorsunuz. Dortmund'dan, Almanya'dan bir izleyicimiz var. Almanya'dan da çok soru geliyor. Diyor ki Ozan Arif neden Avrupa'daki 500 derneğe girme yasağı var? Böyle bir yasağınız mı var? Orada
Ya bunlar işte hep deminki şeylerle ilgili. Evet, yani orada da öyle bir uygulama yaptılar ama çocukça şeyler olarak düşünüyorum. Bir nifak doğmasın diye filan da meselenin üzerine gittiğim yoktur. Derneklere malum işte buraları ellerinde tutan ve onların uzantıları olan yapı oralarda evet yasak, işte giremez. Ya o çirkinliklerden burada bahsetmek ve mide bulandırmak da istemiyorum. Zaten benim midem.
böyle bir yasak var ama öyle mi?
Evet var.
Peki. Biz bilmiyorduk, öğrenmiş olduk. Ülkü Ocakları Genel Başkanı aramış. Alişan Satılmış, iyi geceler Sayın Satılmış.
İyi geceler efendim.
Buyurunuz.
Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Sağ olun, bizden de buyurun.
Tabii konu Milliyetçi Hareket Partisi etrafında odaklaştı. Beraberinde de Ülkü Ocakları veya Ülkücü Hareket genellikle olumsuz yönleriyle değerlendiriyor.
Daha çok ülkücü hareket, MHP değil de onun partiyle ilişkisi ayrı ama hareket, düşünce ve ülkücüler, ülkücü fikirler, Dokuz Işık'ın adı hiç geçmedi ama bu çerçevede konuşuluyor. Buyurun.
Tabii Ülkücü Hareket, yani Türk Milliyetçiliği Hareketi tarihsel süreç itibariyle rüştünü ispat etmiş bir hareket. Bu rüştünü ispat edişte herkesin emeği, gayreti, çabası yine herkesin malumu. Ama yine Türkiye'de Ülkücü Hareket'in en büyük belki de sıkıntılarından bir tanesi ciddi manada bir muhatapsızlık yaşıyor olması.
Ne demek? Kime karşı? İçeride mi dışarıda mı muhatapsızlık?
Hayır, yani tabii Türkiye toplumu açısından biz dünyadaki gelişmeleri ya da Türkiye'deki tekelci burjuvazinin oluşturduğu hegemonik gücü, bunların ortaya koyduğu enformasyon bombardımanıyla kitlelerin nasıl yön, anlam, kimlik kaybına düştüğünü dikkate almıyoruz pek. Bunları dikkate almadığımız zaman sadece lokalize olarak hareketimizdeki bir takım sıkıntıları dillendiriyoruz. Elbet hareketimizin içerisinde bir takım sıkıntılar var. Fakat daha ziyade bugün dünyadaki bir takım gelişmelerle ülkücü hareketi ilişkilendirdiğimiz zaman dünyayı okuma, yorumlama, anlamlandırma noktasında Türk Milliyetçiliği Hareketi'nin duruşunu değerlendirdiğimiz zaman meseleyi daha farklı bir perspektifte ilişkilendirebiliriz. Böylece ontolojik mistifikasyon dediğimiz varlığın olumsuzlanmasından da kendimizi kurtarırız. Yani Türk Milliyetçiliği Hareketi'nin...
Alişan Bey, şu son kurduğunuz cümleler sizin arkadaşlarınız tarafından anlaşılabilir ama ben anlamadım, kusura bakmayın.
Efendim? Buyurun, hangisi efendim?
Madem Türklük diyorsunuz, biraz daha Türkçe konuşursanız biz de anlarız.
Hangisi efendim? Yani ontolojik mistifikasyon dediğimiz varlığın olumsuzlanması.
Evet, peki.
Bu anlaşılmaz bir şey değil, varlığın olumsuzlanması.
Peki.
Türk Milliyetçiliği Hareketi perspektif ve ufuk açısından da dünyadaki değişimi, dönüşümü dikkate almak zorunda. Türk Milliyetçiliği Hareketi'nin mensupları ufuklarını, perspektiflerini, kendi varoluşlarını bir medeniyet tesciliyetiyle ilişkilendirmek zorundadırlar. Bugün yani batılı filozoflar 21. yüzyılın insanının en büyük probleminin kafalarında Tanrı tasavvurunun sakatlanmış olduğundan bahsediyorlar. Şimdi
Evet, evet. Daha Türkçe ben size yardımcı olayım. Siz biliyorsunuz ama tartışmamıza yardımcı olayım. Tanrı kavramı yerine insanı koydular.
evet.